Yalnızca iki bölüm yayınlanmasıyla Türkiye'nin en çok izlenen dizisi olmayı başaran İnci Taneleri heyecan dolu bir bölümle seyirci karşısına çıktı. Yeni gelişmeler ve verilen sinyaller bazı senaryoların kapısını araladı. İşte İnci Taneleri analizimiz sizlerle. Azem, eski öğrencisi Erman sayesinde çocuklarına bir adım yaklaştı. Haliyle biz de yaklaştık. Artık isimlerini biliyoruz. Özgür ve Nehir. Azem'in çocukları şu anda büyük bir soru işareti taşıyor. Fakat geçen videomda dediğim gibi Cihan Azem'in oğlu. Kubilay Aka'nın hayat verdiği karakter asıl ismi olan Özgür Yücedağ'ı değiştirip Cihan yapmış. Cihan görünümlü Özgür belli ki yeni bir hayat kurma nedeniyle kimliğini değiştirmiş. Sözüm ona katil bir babaya sahip Yücedağ ailesinin adını taşımak yerine tüm geçmişini bir çırpıda yok saymış ve artık kendince bir yol çiziyor. Bu detaylar bize Özgür'ün babasına karşı olan büyük öfkesini ve olası bir yüzleşme durumunda Azem'i kolay kolay affetmeyeceğini gösteriyor. Kızı Nehir ise tam bir sır. Şu anda dizideki hiçbir karakter Azem'in kızı değil. Çünkü henüz Nehir karakteri hikayeye dahil olmadı. O yüzden Azem'in kızıyla alakalı hiçbir tahmin şu anda gerçeği yansıtmıyor. Nehir'i oynayacak yeni oyuncu belli olduğunda veya yeni bir karakter hikayeye dahil olduğunda daha sağlıklı yorumlar yapabiliriz. Diğer konulara geçelim. Azem, Erman sayesinde Zahir'in gözaltına alınmasını sağlayacak. Fakat gözaltı işlemi uzun sürmeyecek. Zahir polisin elinden kurtulacak. Lakin Zahir, Azem'in eli emniyete kadar uzanıyor. Korkusuyla artık Azem'e fiziksel saldırıyı kesecek. Artık kaba kuvvet yok. Ama bu sefer de başka yollar var. Zahir, Azem'e Dilber'in çocuğundan bahsedecek. Bu sarsıcı gerçek Azem ile Dilber'in arasını bozacak. Ama çok uzun bir ayrılık beklenmiyor. Aynı zamanda Azem'in Ayça'ya verdiği dersler gittikçe ibret konusu olacak. Piraye dahi bundan nasibini alacak. Piraye hem kendi hem kızı adına değişen bu olumlu durum yüzünden Azem'e gittikçe ilgi duymaya, derin hisler beslemeye başlayacak. Peki siz bu ilişki yumağında kimi destekliyorsunuz? Piraye mi, Dilber mi? Cihan cephesine gelelim. Nusret'ten gelen talimat adeta oto yıkamacı tayfaya açık çek niteliğinde olacak. Cihan ile Necmi'nin yürüttüğü grup abileri Nusret'in hayatta kalması için nam salmaya çalışacak. Fakat girecekleri aksiyon pahalıya mal olacak. Fragmanda gördüğümüz kadarıyla Cihan bir eve tekme atarak giriyor. Buradaki ev yüksek ihtimalle Hatice'nin evi. İlk bölümde Azem Hatice'ye büyüdüğü ev için Piraye'nin evindeki mutfak bölümü kadar olduğunu söylemişti. Hatice ise benim kaldığım ev hala öyle demişti. Fragmandaki ev Hatice'nin tarifine uyduğuna göre bir tehlike var diyebiliriz. Nusret'in hapisteki düşmanları dışarıdaki adamlarına talimat vermiş olabilir. Bu sebeple eve bir baskın yapılmış olabilir. Yeni oluşum yükselme devri denildi ama bu tür pis işlerin en sadık yol arkadaşı kan ve gözyaşıdır. Yani otoparkçı tayfadan acı bir kaybın yaşanacağını sezmekteyim. Öleceğini öngördüğüm isimse Hatice ile duygusal bağı bulunan Suat. Nusret kardeşine bunun sinyalini verdi. Ömür boyu çile çekmektense biraz aşk acısı çekmek daha iyidir dedi. Bir de Sırat, Cihan'ın bağımsızlık kararına karşı ölüm içeren gözdağı verdi. Bu yüzden tahminim icraatlerin ortalığı kızıştıracağı ve Sırat'ın buna karşılık biat edin yoksa bu olur tarzında bir mesajla Suat'ı öldüreceği yönde. Gelişmeleri hep birlikte göreceğiz. İnci Taneleri analizim buraya kadardı. Sizlerin de görüşlerini muhakkak yorumlara beklerim. İyilikle ve sağlıcakla kalın.